Değerli izleyenlerimiz, yine sizlere Belçika'da bir mekanı tanıtmak istiyorum. Bulunduğumuz yer Overpelt ve Başkent Kebapçısındayız. Az sonra buraya gireceğiz. Burada çalışanları tanıyacağız, mekanı tanıyacağız. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Değerli kardeşim, selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, iyiyim siz?
Sağ olun. Allah razı olsun. Bildiğiniz gibi biz Selman ile Gurbetçinin Kamerası programında hem televizyon programları yapıyoruz hem de tanıtım videoları çekiyoruz YouTube'da. Bu kez Overpelt'teyiz ve sizin mekanı tanımak istiyoruz. Ama YouTube izleyenlerimize öncelikle bir kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Ben Mustafa, Aksaraylıyım. Dönercilikle uğraşıyoruz gördüğünüz gibi.
Soyadı ne Mustafa?
Darılmaz.
Mustafa Darılmaz.
Evet, öncelikle hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olun.
Yayınları izliyoruz sizin. Çok başarılı buluyoruz. Çok güzel yayınlar yapıyorsunuz. İnsanları bilgilendiriyorsunuz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Biz de burada Belçika halkına hizmet veren bir şubeyiz. Burada genellikle müşteri potansiyelimiz Belçika halkı. Pizza, kebap, dönercilik. 20 yıldır hazır, 15 yıldır da biz buradayız.
Siz kaç yıldır Belçika?
15, ben de 15 yıldır buradayım. Geldim burada gözümü açtım.
Maş.
Daha da buradayım, evet.
Öyle mi? Geldiğinizden beri buradasınız.
Evet, evet.
Nasıl işler?
Çok şükür. Güzel. Biraz ekonomik sıkıntılardan dolayı tabii her dükkanlarda olduğu gibi düşüşler var ama bizim dükkan iyi yani, çok şükür.
Allah çarşınızı pazar etsin. Şimdi sizi az önce detay videolarda izleyicilerimiz görüyorlar. Sıcak bir ortamda çalışıyorsunuz. Hep pizza mı yapıyorsunuz?
Şimdi değişiyor. Hafta sonu olduğu için çok kalabalık geçiyor biliyorsunuz siz de. O döner işi sıcak olması gerekiyor. Tabii klima falan var ama yetmiyor. Yetersiz kalıyor. Ama mecbur yani. Hoşumuza gidiyor. Sevdiğimiz bir iş.
Günde kaç tane pizza açıyorsunuz?
Ya hafta sonu 100 pizzayı geçiyor. Hafta içi de 50-60'ın üzerinde oluyor yani.
Performans güzel desenize.
Her zaman, her zaman, her zaman. Bu işin kralı biziz.
Peki pizzanın dışında gördüğüm kadarıyla döner.
Bizden başka yok yani. Evet. Mesela burada kapsolon yapıyoruz. Şikotul tabakları yapıyoruz. Frit üzeri yapıyoruz. Genellikle bütün dönerci dükkanlarında bulunan menünün aynısı bizdeki de. Fark eden bir şey yok ama bir adımız var, bir lezzetimiz var.
Farklı bir şey var mı?
Farklı bir şey yok diyebilirim. Yok çünkü. Yani her dönercide bulunan bütün menüler bizde de mevcut.
Peki haftanın kaç günü açık burası?
Haftanın bir gününü kapatıyoruz. Salı günü kapatıyoruz.
Salı günleri kapalı.
Evet, 4'ten 10'a kadar açığız biz. Fazla çalışmıyoruz.
Her gün 4'te niye öyle?
Ya biz nasıl diyeyim, 15 yıldır bu işte.
Köşeyi döndünüz.
Yok, hayır, çok koşturduk biz.
Buraya gelmek isteyenler buraya nasıl ulaşabilir? Bir tarif edin, adresi de söyleyin.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Overpelt burası. Pelt diye küçülttüler. İki tane şehri bir şey yaptılar. Lindelsebahn 224. İnternete girdiklerinde de bulabilirler. Başkent Kebap, Lindel yazdıkları zaman adrese ulaşabilirler.
Çok kolay.
Çok kolay, çok.
Peki sevgili izleyenlerimiz, herkesi buraya bekliyoruz. Mustafa kardeşim, biz de az önce gördük, detaylarda da görüyorsunuz. Sizleri buraya davet ediyoruz. Çıkın çıkın gelin. Değil mi?
Gelenler mutlu olur, güler yüzü görürler, lezzeti tadarlar.
Peki.
Buraya gelmeden yemek yedim diyemez hiç kimse.
Eyvallah. Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenlerimiz, çekimlerimize devam ediyoruz.
Selman abi misafirimiz olarak gelmiş. Beringen'de tanışmıştık. Ben Mustafa, hatırlıyorsunuz. Güzel pizzamızın tadına bakmaya gelmiş Selman abimiz. Not verecek. Puan verecek. Bu görmüş olduğunuz makine özel, yeni çıkarttık. Yani çıkarttık derken yeni aldık. Bakalım Selman abimiz ne puan verecek?
Günde kaç tane elinden pizza geçiyor?
Hafta sonları o havanın şeyine göre değişiyor ama 100 pizzadan aşağı düşmüyoruz hafta sonları. Hafta içi de standart 50, 60. Tamam. Görmüş olduğunuz eti bol koyuyoruz. Bu kapsülün. Başka hiçbir yerde bu kadar et koyamaz kimse. Hiç kimse koyamaz. Aldığımız paranın hakkını veriyoruz arkadaşlar. İnsanları mutlu etmek amacımız. Hemen geliyor. Pizza ananas geliyor Niyaz Bey.